Selam. Bugün hepimizin aklına takılan bir soru var, onu konuşalım dedik. Gelinlikler neden genelde bembeyaz? Hiç düşündün mü yani neden illa beyaz da başka bir renk değil? Ya da hep mi böyleydi acaba? Belki de işin içinde başka hikayeler vardır, ne dersin?
Harika bir soru. Çünkü bu beyazlık meselesi aslında epey katmanlı bir konu. Yani sadece güzel görünsün diye seçilmiş bir renk değil. E, işin içinde tarih var, kültür var. Hatta biraz da tesadüfler var diyelim. Hadi gel bu beyazlığın sırrını biraz aralayalım birlikte.
Süper. O zaman ilk katmandan başlayalım mı? Tarihten yani. Bu beyaz gelinlik modası ne zaman, nasıl bu kadar yaygınlaştı? Sanki hep varmış gibi ama hep pek öyle değil galiba.
Yok yok, kesinlikle hep böyle değildi. Beyaz gelinliğin bu kadar popüler olması aslında bayağı yeni sayılır. Yani şöyle, kilit nokta genelde Kraliçe Victoria gösteriliyor. 1840'taki düğünü.
Aa evet, Kraliçe Victoria.
Hah, işte onun beyaz saten bir gelinlik giymesi, o zamanlarda gazeteler, dergiler yeni yeni yayılıyor ya.
Hı hı.
Bütün dünyaya yayıldı bu görüntü ve acayip bir etki yarattı. Birdenbire hani kraliyet asaletiyle, zarafetle falan eş anlamlı oldu beyaz.
Anladım. Yani kraliçe resmen bir akım başlatmış. Peki ama öncesinde nasıl durum? Gelinler ne giyiyordu? Kırmızı, mavi.
Öncesi çok daha renkli aslında. Yani çoğu gelin öyle düğün için özel elbise falan diktirmezdi. Elindeki en iyi, en şık elbisesi neyse onu giyerdi. Bu da genelde ne demek? Daha pratik renkler. Mavi mesela sadakati temsil ediyor diye bayağı popülerdi. Hatta bazı kuzey ülkelerinde siyah bile giyildiği oluyormuş, düşünsene.
Siyah mı? İlginç.
Evet, kırmızı da mesela aşkla, canlılıkla bağdaştırılır birçok kültürde. Yani anlayacağın gelinliklerin geçmişi aslında rengarenkmiş.
Vay canına, bu bayağı şaşırtıcı. Demek dolaptaki en iyi elbise mantığı varmış. Peki Victoria'nın tercihi neden bu kadar tuttu? Sadece kraliçe yaptı diye mi? Yoksa beyaza özel anlamlar mı yüklendi sonra?
İkisi de var aslında. Victoria'dan sonra Batı kültüründe beyaz renk giderek daha fazla saflıkla, masumiyetle, yeni bir başlangıçla falan özdeşleşmeye başladı. Evlilik de tam bu yeni başlangıç fikrine uyuyor ya hani. O yüzden beyazın sembolik gücü çok arttı. Ama şu da var, onu da eklemek lazım.
Nedir o?
Beyaz kumaşı üretmek de temiz tutmak da daha masraflıydı o dönemler. Haliyle beyaz giyebilmek biraz da benim buna gücüm yetiyor demekti. Statü göstergesi yani.
Aa bak bu çok ilginç bir detaymış. Yani işin içinde biraz da hava atmak mı vardı? Bakın ne kadar zenginim, bembeyaz giyiyorum ve kirletmiyorum gibi.
Aynen öyle. Bir nevi hem sembolik anlamı var hem de böyle bir sosyoekonomik boyut.
Peki bu durum batıya mı özel sadece?
Diğer kültürlerde nasıl? Bizde mesela?
Yok canım, sadece Batı'ya özgü değil tabii ki bu renklerin anlamı meselesi. Kültürden kültüre o kadar çok değişiyor ki. Mesela Çin'de, Hindistan'da falan kırmızı renk acayip önemlidir.
Evet, kırmızıyı biliyorum. Şans, mutluluk.
Aynen, şans, bereket, iyi talih. O yüzden oralarda geleneksel gelinlikler genelde kıpkırmızı veya o tonlarda olur. Hatta bazı kültürlerde beyaz renk yassı çağrıştırdığı için düğünde hiç tercih edilmez.
Gerçekten mi? Bak işte bu da ilginç. Bizim için masumiyet, saflık olan renk başka yerde yas rengi olabiliyor. İnanılmaz.
İşte renk algısı bu kadar kültürel bir şey aslında.
Peki işlevsel, pratik bir nedeni var mı beyazın? Ya da günümüzde neden hala bu kadar popüler? Sadece gelenek mi yani?
Valla pratik bir sebebi olduğunu söylemek zor. Hatta tam tersi, beyaz dediğin lekeyi anında gösterir. Yani aslında hiç kullanışlı değil.
Doğru.
Günümüzdeki popülerliğinin arkasında yatan en büyük güç, artık kök salmış olan gelenek ve o geleneğin taşıdığı romantik, sembolik anlamlar. Tabii bir de moda endüstrisi var, o da sürekli bu algıyı pompalıyor. Ama son yıllarda sanki biraz değişiyor gibi. Farklı renkler, hatta siyah gelinlikler bile görüyoruz ara sıra. Belki de gelenekler de yavaş yavaş esniyordur, ne dersin?
Olabilir valla. Peki bunu çocuklara anlatacak olsak? Mesela bir çocuk sorsa, Pamuk Prenses neden hep beyaz giyiyor diye, ne deriz? Belki şey diyebiliriz hani kar gibi tertemiz ya, yeni bir sayfa açmak gibi. Ya da onlara sorsak, sence mutluluğun rengi ne diye, kim bilir ne cevaplar gelir.
Çok güzel yakaladın. Evet, aynen öyle. Onlara beyazın kar gibi, bulutlar gibi olduğunu, saflığı, yeni başlangıçları hatırlattığını söyleyebiliriz. Ya da daha eğlencelisi, hayal kurmalarını istemek. Gökkuşağı renklerinde bir gelinlik nasıl olurdu sence diye sormak mesela. Farklı ihtimalleri düşündürmek yani. Önemli olan evet beyaz yaygın bir gelenek ama en güzel renk aslında herkesin kendi hayalindeki renktir. Bunu vurgulamak lazım.
Kesinlikle harika bir yaklaşım olurdu. Yani özetlersek, gelinliğin beyaz olması tek bir nedene bağlı değil, bayağı karışık bir durum aslında.
Aynen öyle. Yani işin içinde Kraliçe Victoria faktörü var. Zamanla yüklenen o saflık, masumiyet anlamları var, statü meselesi var, kültürlerin renk algısı var. Hepsi iç içe geçmiş. Gördüğün gibi basit sandığımız bir renk tercihinin arkasında bile ne kadar derin bir tarih, ne kadar zengin bir kültür yatıyor. Beyaz, birçokları için o özel günün anlamını taşısa da renklerin dünyası aslında çok daha çeşitli ve ilginç.
Umarız bu sohbet hoşuna gitmiştir ve gelinliklerin o bildik beyazlığına dair yeni şeyler düşündürmüştür. Belki şimdi etrafındaki başka geleneklerinde neden öyle olduğunu merak edersin.
Her geleneğin bir hikayesi var sonuçta, değil mi?
Kesinlikle. Kanalımıza abone olmayı ve daha fazla bilgi için bilgebaba.com sitemizi ziyaret etmeyi unutma. Hoşça kal.